Ka- kardeşim.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok beğendim ya. Bütün bunlar benim için mi?
Senin için tabii ya. Kardeşimsin sen benim.
Ya kardeşim benim ya. Ya o kadar parasına rağmen bu kadar masrafa mı girdin sen ya?
Feda olsun sana kardeşim.
Kardeşim benim ya. Çok...
Doğum günün kutlu olsun.
Ne bu?
Ha.
Bu ne?
Hiç sormayacaksın sandım Cengo. Hazır mıyız?
Hı.
İşte gecenin sürprizi.
Bu ne? Özgürlük heykeli mi?
Geliyor.
Ha.
Oo! Tata!
Merhaba Cenk.
Selamünaleyküm. Bu kim?
Dansöz kraliçe.
Dansöz mü?
Evet, ben de senin kadar şaşkınım Cengo. Kraliçemizin çünkü kostümüyle çıkması gerekiyordu örtünün altından ama artık.
Ya çok özür dilerim. Ya tam arabaya kostüm almaya gidiyordum. Sizin geldiğinizi duydum, saklandım.
Ne yapalım kraliçem, öyle olsun da hiç istediğim gibi olmadı Cengo. Normalde ben böyle büyük bir pasta yaptıracaktım. Kraliçem onun içinden çıkacaktı bir anda ama şimdi pastayı da Ecem'e yaptırmak olmaz da anlardı o zaman. Bu hiç istediğim gibi olmadı benim Cengo ya. Beceremedim ben.
Tek sorun bu mu ya?
İşte örtünün altından kostümsüz çıktı.
Ya ya. Müthiş ya. Tek sorun bu değil mi? <laughs> Kardeş sen gel, sen şey konuşacağım sana.
Kraliçem alayım anahtarı ben de kostüm.
Bir şey konuşacağım.
Teşekkür ederim.
Yürü gel buraya gel.
Olmadı oğlum, hiç istediğim gibi olmadı vallahi ya.
Gel buraya.
Kostüm de yok.
Lan oğlum. Oğlum nereden çıktı dansöz?
Ya pastadan çıkacaktı işte, çıkartamadım pastadan.
Oğlum sen manyak mısın ya? Sen manyak mısın? Ecem görse ne yapar? Mahveder beni.
Ya bu kadar kalabalık olma be kardeşim. Ecem de doğum gününü unutmasaydı o zaman senin.
Lan nereye?
Kraliçenin kostümünü almaya gidiyorum.
Lan oğlum beni bırakma kızla baş başa.
İlgilen kraliçeyle. Türkiye'nin en iyi dansözü o.
Oğlum beni bırakmasan nereye gidiyorsun? Lan! Lan nereye gidiyorsun?
Merhaba.
Ah. <laughs> ee, tekrar merhaba.
Merhaba.
Hı.
otuz yaşına gidiyor musun?
Ha. Evet. Otuzum ben. Nasıl geçti anlamadım tabii. Bakın mesleğe saygım sonsuz ama ben böyle dansöz falan çok sevmem, çok hoşlanmam yani. Yu- yukarı çıkmam. Benim yukarı çıkmam lazım. Ocakta ütüm var. Siz burada bekleyin kendi eviniz gibi. Hiç yabancılık çekmeyin. Levent gelir. Şey yapmayın. Sen şey yapma. Ben gidiyorum. Levent, ulan Levent yaktın lan beni. Geliyor mu lan bu? Ulan Levent. Tanımadığımız bilmediğimiz insanlarla baş başa bırakıyorsun bizi. Olacak iş değil ya. Allah Allah.
Sürpriz! İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun. Aa,
Korktu mu acaba çocuk birden öyle?
Şoka girdi herhalde.
Karım yukarıda, dansöz burada. Ben ne yapacağım oğlum? Ayva yedim.
Tekrar merhaba.
Merhaba, merhaba. Levent geldi mi?
Hayır.
Allah Allah. Niye gelmedi acaba? Gelir gelir, endişelenme. Hadi gidiyoruz.
Ne oldu, niye ki?
Hanımefendi, bu çok özel bir mesele. Lütfen aramıza girmeyin, özelimize girmeyin. Gitmeniz lazım. Geldiniz, ayağınıza sağlık, yeter bu kadar. Misafirin kısası makbul. Kapı. Eyvah karım. Yenge. Y- yenge, yenge. Eco. E- Eco sen misin? Cenk burada yok.
Cenk, aç şu kapıyı.
Yemedi.
Cenk, anahtarlarım var. Ya sen aç ya da ben açacağım.
Sürpriz! <laughs>
Ne oluyor Cenk? Ne saklıyorsun yine benden?
Bak bir şey saklamıyorum.
Bir şey saklıyorsun. Söyle kurtul.
Bence de.
Çok yaşa.
Aşk olsun, biz seninle böyle mi anlaşmıştık?
Ay ne yapayım ayol, her yer pislik içinde. Alerji var benim.
Levent'in evi o yüzden.
Cenk, sen acaba tam olarak ne anlaştın? Bize birazcık açabilir misin lütfen?
Sürpriz olacaktı ya. Ya sürpriz olacaktı size.
Oldu zaten. Çok güzel sürpriz oldu. Başarılı, çok başarılı. Tebrikler.
Yeterince şaşırdık.
Kim o arkadaş?
Kraliçe. Şey, aa Levent. Levent, Levent'in kız arkadaşı sürpriz olacaktı ya. Size anlatacaktım, sürpriz olacaktı.
Ay saçmalama be, fıstık gibi kız bu, Levent'e bakmaz ki.
Teşekkür ederim tatlım.
Tatlı mı dedi o?
Evet.
Son soru hakkımı kullanıyorum. Kim bu arkadaş?
Dansöz kostümü de geldi. Benim bunlar. Vallahi.